Arkadaşlar ben saat gece üçte bilgisayar, bilgisayarımda Sonic nokta exe oynuyordum. Hatta bilgisayarım kırıldı. Gördünüz. Ve elime şöyle bir peluş geçti. Sonic böyle ayağı falan bağlı, fular takmış. Böyle bir tane Sonic geçti elime. Sonic Boom'a çok <laughs> benziyor ama değil. Aslında Sonic Boom'da da fular var. Bunda da fular var. Neyse. Böyle bir oyuncak geldi bana. Yani ne yapmam gerekiyor? Bilgi lazım. Değil mi Kuzey?
Evet.
Ananı amanı. Bir de baksana kameraya. Kuzey kameraya bak. Lan çok korkunç. Kır, gözlerin kırmızı.
Tık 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 tık.
Arkadaşlar. Yani kardeşim de bana inanmıyor. Dalga geçiyor aslında biraz. Da saat gece üç şu an. Ve Sonic Boom oyuncağı geçti elime. Yani ne yapacağım ben? Dur. İçi kırmızı. Aha.